Eray kanka acayip güzel bir oyun buldum. O kadar iyi ki. Nasıl desem oynarken aklıma mesela Kenji geliyor. Başka Naruto geliyor. Abo. Oyuncu, Brawl Stars oyuncusu bilmem neler hepsi aklıma geliyor. Ama acayip iyi oyun ya. Lan yeter, doğdum, daha yeni doğdum. Ya yeter. Ya en düşük seviyedeyim. Ya al şunu en güçlü ya. Bir dakika. Şimdi sıfırlayı göreceksin. Kanka o kadar gaza geldim ki. Tak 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 tak. Aynı o kadar iyi bir mod açtım ki. Abo görmelisin. Eray bak şimdi. Şunu. Şuna geç. Buna geç. Pardon ablacığım. En güçlüye geç. Ya aynı yer. Hı. Yo, hok. Bas lan. Basmıyor. Allah Allah. Ya dondu ya. Şimdi binlerce canım gidecek. Ne oldu? Kaç sen bir tane boş adam vardı ya. Nerede o? Ha bu.
Kalk lan ayağa. Ha sen de işin böyle. Oo. Ama öldürücü bayağı iyi. Lan ne yapıyorsun? Nasıl mısın lan sen? Lan! Sen ne kadar güçlüsün oğlum. Ya sen aman. Ya oğlum yeter. Ya oğlum ya. Ben şunu bir biçeyim. Kılıç ustası. Ya ne sıfırlansın ya. Uf. Ne sıfırlamakmış be. Uf. Böyle onun anasını tövbe estağfurullah. Ya. Şimdi siktim oğlum sizi. Bıçak ustası. Bak şimdi ananı siktim sizi. Ah! Ben mi öldürdüm? Woo! My God. Tamam kardeşim, kişilikleri kapat. Güç var mı ya? Onu öldürme ya. Onu elleme ya. Ben de bir şey yapacaktım. Ben de bir şey yapacağım senin üstünde. Ya gene de onun anasını avradını sik. Arkadaşlar. Ya çok iyi bu oyun ya. Kanalım için de birazdan video çekeceğim. Of. Şuna bak. Ne istiyorsun? Bu ne yapıyor? Ben abi bir şey yapmadım sana. Kalk lan ayağa, kalk lan ayağa. Yavşak. Lan! Geber. Burası bir çocuğu.
Ya bırak artık beni. Ya o mu dövüyor ben mi dövüyorum anlamadım ki. Öldüm. Öldüm. Ben attı amına. Ya sikeceğim seni. Ayağa kalkayım. Kalk. Ya, ya Allah'ım ya. Eren saat kaçta çektiğimi gördün zaten. Hadi bay bay Eray. Bang. Hadi görüşürüz.